Merhaba arkadaşlar, ben Mert, bugün sizlerle Wipeout oynuyoruz. Yanımda Musa var, Batanay var, ha, Caner var. Caner'in mikrofonunda bir sıkıntı olduğu için, e, Skype yüklü olmadığı için ses yok. Batanay var.
Merhaba arkadaşlar.
Batanay. Batanay.
E.
Ha tamam, buradasın.
Oturan video başladı. Tamam, ben başlıyorum o zaman.
Başla. Kameram benim arkadaşlar, haberiniz olsun.
F bir yaptın mı?
Yaptım yaptım.
Koş koş koş. Ben yeneceğim. Koş.
Bakalım buraları geçebildi mi?
Üç kez düştükten sonra merdivenden geçme var.
Tamam. Bakalım Musa'yı parkurlarımızı zorlayacak mı?
Oş. Oh be.
Düştü. İlk defa düştü arkadaşlar.
Nereden çıkacağım lan? Çıkma yok abi burada. Ben direkt gideceğim o zaman. Ulan süre kaybı.
Aynen.
Koş.
Süre kaç oldu ki?
Oo, çok zor.
Hadi bakalım bu parkur Musa'yı zorlayacak mı?
Aa, olamaz.
Zorladı.
Burada çıkış var mı? Yok.
Game mode'dan çık. Game mode'daysan.
Bana ne? Ben sıfırda oynuyorum. Zaten sıfırda oynuyorum.
Ha, iki tane ceza yedin, haberin olsun.
Niye?
Çünkü e, tekrarlamadın onları.
Hayır, orada merdiven yoktu.
Hayır hayır, anlaşılmaz, öyle oluyor.
Oley top. Ah. Baştan düştüm.
Bizim toplarımız zordur.
Aralık çoktu.
Game mode'a geç iki dakika.
Yine.
Game mode'a geç iki dakika. Geç abi, öyle olmayacak yoksa. Merdivenleri ben düşeyip düşeceğim videoyu durdurup.
Oh, geçtim.
Bakalım toplarımızı geçebilecek mi?
Aha, geçtim. Yeah. Yeah.
Canı gitti.
Yeah. Oh.
Tam zıplayamadı ama. Evet, bakalım bu farkı Musa'yı zorlayacak mı? Zorlayamadı. Şimdi bu zarda düştü mü düştü. İkinci düşmesi.
E nerede bu merdiven?
Game mode'a geç iki dakika yine. Şu merdivenleri hemen halledelim diyeceğim de. Bir de
Dur, ikinci yarışma başlamadan önce ben ayarlarım. Ya bu çok zor.
Ah düştüm.
Batanay var. Batanay var. Batanay var.
Ah be.
Düştü.
Kaç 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 kaç. Bitti. Sürem. Süre kaç? O bir saniye. Yok, bir dakika üç saniye.
Evet, bir dakika bir üç saniyesi. Evet.
Bura.
Bunları ni-, e, niye borçlusun Musa?
Bunlar.
Bu başarı.
Bu normalde de parkur muydu? Sadece şu buz ve şu zıplayan yerler neredeyse orası zordu. Toplarda hata yaptım, önce zıpladım.
Evet.
Ondan dolayı ben,
Sıradaki yarışmacımız Caner. Söyleyin şu Caner'i arkadaşlar.
ben Game Mode bire geçeyim. Ben evde Game Mode sıfır.
Anlatın ona, start haste'e bassın. Sonra parkurları yapsın.
Dur resetleyeceğim. bir nokta üç bak bir yere kaydet.
Bir dakika. Yazalım alta.
Heh. Şöyle.
Bas. Sonra parkura başladı. Evet, Caner başladı. Parkurlarımızı zorlayacak mı? Zorlamayacak mı?
Aha birden düştü.
Dur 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 dur. Dur. Arkadaşlar bir dakika bir dakika bir dakika. Videoyu durduruyorum, bir hata yaptık, bir dakika. Arkadaşlar Caner'de bir sıkıntı oldu. Ee, Batanay geçiyor. Çünkü Caner bilmiyor tam oraları nasıl geçeni. Batanay başlat oyununu.
Diyeyim de şu toplarda ortada ölen, yani suya düşen tekrar çıkıyor.
Hadi bakalım Batanay geçebilecek mi? Geçti. Ama suya düştü galiba. Ha, düşmemiş. Evet düştü.
Nerede düştü?
Şeylerde tamam. Bakalım.
Ben oraları çok kolay geçtim.
<clears throat>
Kameraya merhaba de.
Ka-
Ah düştü. Geç. Bir şey olmaz.
Ya ne yapmış bu?
Kim?
Musa.
Hayır, merdivenler olması gerek.
Sonra gelince merdiven mi olması lazım?
Evet. Düştüğü için.
Bir de buraya merdiven konmaz ki. Şurayı gidelim. Of burası çok zor.
İki.
İki oldu.
Dur ben şurayı geçmeye çalışacağım yine.
Yok geçme. Aa, adamların aa, oraya geç.
Yo ben burada bir deneme yapacağım.
Üç oğlum.
Üç tamam, geçebilirsin. Batanay.
Of be. İlginç.
Güzel. Uf, toplar çok fena.
Bakalım suyumuzu geçebilecek mi? Çok değişiktir suyumuz. Bu kadar basit değildir bu işler. Batunay. Yapamadı bir. Aa bak merdiven varmış burada.
Ben koydum hepsini.
Hayır, başka başka türlü yapmışlar adamlar.
Hani nere?
Şura.
Hayır.
Aa.
Ben koydum daha yeni.
O senin koyduklarını demiyorum ben. Adamlar beyazdan yapmışlar.
Hani nerede? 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 Nerede?
Ş-
Gidiyor.
Gidiyor. Bakalım Batunay'ı bunlara zorlayacak mı?
Kolay buraya.
Burada merdiven yok.
O. Ah, buga girdim.
Burada niye merdiven yok?
Mer merdiven koysun.
Aa dur hemen koyayım. Gel.
Hayır hayır, oraya öyle geçmeyecek. Ha bak o kırmızı şey çıktığı an atlaması gerek.
Orada merdiven yoktu, onu koydum.
Bakalım Musa geçebilecek mi?
Musa.
Ay Musa nereden çıktı? Tamam üç oldu, geç buraya, gel gel.
Kim bulmamış ya?
Game Mode sıfırda değil misin sen?
Hayır.
Ama niye ki? Sıfırda gidilir. Hah.
Ne yapıyorsun Batuhan? Şuraya.
Batanay tamam üç oldu. Buzları yap. Buzlar.
Al ölme sana elma.
On dakikasını açıyor.
Oh.
Geldi.
Var elma.
Hocam ayarlayacağız onları.
Gelmeyi başarabildiğin için sana elma.
Ya mal mısınız?
Buna bak.
Oraya niye koyuyorsunuz?
Düğmeye bas. Düğme düğme düğme. Basacaksın ki süre dursun.
Düğme nerede?
Bak burada üstte.
Başlatmıyorsunuz ki.
Ne?
Bak burada burada. Merdivenden çık.
Başlattık ama.
Kazandığın için elma.
Bastın mı?
Heh.
Kaç saniye oldu Musa?
Gidip bakayım. What?
O.
İki saniye.
İki dakika durun.
iki dakikada şey yaptı. Batanay yaptı.
Benimki bir bir üçtü. İki de. Tamamdır. Yarışma burada bitti galiba. Ha, sen de daha yapacaksın.
Yok.
Yo ben yapmayacağım.
Yo yapacaksın.
Öyle bir hakkım yok ki.
Var.
Va yok.
Nasıl
Kanalın sahibi benim. Kanalın sahibi benim. Ha, yarışmayı ben yaptırıyorum. Kamera benim lan.
Fikir benim. Ne oluyor? Ne oluyor?
Hayattır.
Sen de yapacaksın abi.
Yapma hakkım yok ki.
Herkesin yapması lazım.
Ay bana.
Al. Gençler yapıyorum bak baba. Başladı.
O
Bitti. Ben de yaptım yarışmayı gençler. Tamam bitti bitti.
hayır.
<laughs> Bitti.
Beş.
Hayır.
Yapmayacağım sana mı söylüyorum?
Oğlum yapmayacağım, size mi soracağım? Bir kamerayı çeken benim.
Tamam o zaman kazanan benim. Ödülüm nerede?
Kazı. Ödülün yok.
Niye?
Şu alttaki oda ne?
Ha, orayı gösterecektik video sonunda.
Aynen.
Şimdi bak. Oradaki e, bir, bir sürü şey var. Onların hepsini kapatalım. Kapat. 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 Bunları kapattığımızda hiçbir şey çalışmıyor.
Evet.
Gel bir bak. Şimdi bak ki yumruk duvarına. Kaldı. Çalışmıyor.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın.
Bir gel, dur dur dur. Bitirme videoyu, gel. Bir de adamın yaptığı yeri gör.
Hangi adam?
Gel.
Bekle geliyorum. Game mode'dan çıkardı zaten. Gelemiyorum.
Çık. Bir gel de adamın yaptığı command blokların yerini gör.
Nerede lan?
Gel.
Neredesin?
Bak orada sürenin üstünde delik açtım, gel.
Onları da gösterelim arkadaşlar size.
Gel. Nereye gidiyorsun, gel. Bak burada bir sürü command blok var.
Anasının şeyi. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi günler. Başka bir oyunumuzda görüşmek üzere.